Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz ve bugün Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Neden karakterim var. Bir süper bana karakter vermedi. Arkadaşlar görev kasacağım. Sizler için görev kasıyorum. Mega'yı alacağım. Ve arkadaşlar yirmi üç Nisan'da şarkımız çıkıyor. Haberiniz olsun. Şarkımız yirmi üç Nisan'da çıkmayabilir de. Bir, bir iki ay sonra şarkı şarkı besteliyorum arkadaşlar. Şarkı yazıyorum. YouTube'a koyacağım. İlk şarkımız. Elmas kapmacada oynayacağım. Ya şimdi çok zamanımı alacak bu elmas kapmacaya. Ne yapayım, görevim gelmiş. Arkadaşlar bir de video dışında bayağı bir görev kasıyorum ben sizler için. Lütfen peşimi bırak. Lütfen Allah rızası için peşimi bırakın ya. Ya abicim iyi. Elmas kapmacada hiç iyi değil mi ya? Ya öldük yine. Yine öldük. Adamların altı elması var. Şunların da hiçbir şey yapmıyor ya. Tamam adam gel gel yavaşlattın ya bizi, gel. Bittin sen şimdi. Ben tarafından öldüm. Abicim lan sen onu nasıl öldüremezsin? Onun yetmiş iki canlı adama. Ya Rabbi. Oğlum yardım etsenize. Hah. Daryl'dan. Adamsın Daryl. Kaç Daryl. Daryl kaç kaç kaç. Ya abim Daryl kaçmıyor. Lan dört elmasım var kaç. Ya Daryl yüzünden kaybediyoruz. Kay oğlum kaçsana ya. Ben zaten adamı alacağım.
Uluslararası kalite standartlarında yüksek omega üç kaynağı. Ailelerin güvendiği ve tavsiye ettiği balık yağı.
İyi tamam. Ne güzel kaybettik. Çok iyi. Daryl'cım neden saçma sapan abuk subuk direkt adamlara dalıyorsun ya. Çekil abi. Tek hesaplaşmada oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen oynayalım.
Kırmızı parçacıkları sayesinde sudan geçirmeden çıkarın.
Gidelim hemen. Abi yapma Allah rızası için. Bana dokunmayın.
Yeni Finish Quantum
Oh yeah. Gel buraya. Teşekkürler bana daldığın için bu arada.
Baklavalarda elindeki açlığa doyamaz.
Arkadaşlar hemen gidelim. Yükleri toplayacağım. Oo Barley. Barley'i bunları almaya geldim de adama Barley'e de aldım. Sana da alacağım. Colt'u alırsam mükemmel olacak. Özür dilerim. Hayır. Bunu yapamazsın. Oh. Tamam. Can dol, can dol.
Çok eğlendim. Hepsi Lupa Lupa. Lupa Lupa Metropolis'ten burada.
Tamam çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Dünyada Kids kakaolu macun içeriğindeki bal, çinko,
Herhalde üç maç daha kazanırız.
her zaman miniklerin yanında.
Bu arada bugün bayağı video çekeceğim aga.
Alışveriş merkezinden çocuklara tatil hediyesi.
Yupa yupa.
Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin muhteşem sahne şovu dokuz on yedi Nisan tarihleri arasında
Arkadaşlar bu arada düzenli videoya geçeceğiz. Haberiniz olsun.
katılım ücretsiz.
Teşekkürler.
Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi posteri hediye. Trump Alışveriş Merkezi Mecidiyeköy'de.
Bekle. İnternet birazcık kötü. Tamam.
Yıllardır savaş halindeymiş.
Ha şuraya atlasana bir. Atlasana bir şuraya.
Mucit Panda yirmi üç Nisan şenliği başladı.
Abicim atlasana.
Her alışverişe hediye çantası sizi bekliyor.
Abi ben adama dalıyorum.
Hemen alın.
Ha öldün ki zaten.
Mucit Panda.
Abi benim ölmemem lazım.
Renkler boyalara, boyalar oyun hamuruna, oyun hamuru eğlenceye dönüşüyor. Çizin, boyayın, eğlenin.
Arkadaşlar hemen gidelim.
Türkiye'nin
Aga adam var mı? Adam var. Search.
Alırım diyenler, kuru yemişin, kuru meyvenin, fiyatın makbulü makbul.
Arkadaşlar hemen gidelim. Ya ben şu televizyonu kapatacağım, çok dikkatimi dağıtıyor. Arkadaşlar bir de unutmuşum. Videoya abone olup like atmayı, like atarsanız çok sevinirim. Videoya like atın, abone olun, başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Kardeşim ölürsen. Görüşürüz. Belki çok mükemmel bir hareket yapacağım birazdan.
Abicim bekle. Ya yapamadım. Yapamadım, bana ne? Hile var ortada. Adamlardan ultimi doldurmam lazım. Adam var mı? Adam var. Abi çok iyi diyorum da hep karşıma güzel bir adam çıkıyor. Aa, bak yine altıncı oldum. G G. Çok kritik. Tam. Tek yapacağım şey ult-, ultimi doldurmak aga. Güzel, güzel Allah. Bak adam bir buraya gelsin. Ben ondan doldurayım alan hasarından. Ya alan hasarım tam dolacakken adam mı yapıyor? Crow olabilir. Crow öldürdü. Adam var mı? Yok. Anam. Adama sadece tekrar ana. Dalma abi. Dalma. Dalma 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 dalma. Hadi görüşürüz. Sadece alan hasarımı doldurmak istiyorum ya. La oğlum gel. Güzel. Peşimi bırakırsan çok güzel bir şey yapacağım dostum. Oh yeah. <laughs> Bunu yapacaktım. <laughs> Burada kalırsın işte. Dımdızlak. Aga. Bir maç daha atalım. Gel buraya. Sıfır yüklü. Sen de sıfır yük var biliyorum. Dalıyorum. Dalıyorum. Ve alıyorum. yetmiş sekiz canlı aldım. Eyvah, sandığı alamam bu an. Fang'i alırım aga. Fang bana yakınlaşsın alırım. Hadi bakalım deneyeceğim. Fang'i almayı deniyorum. Gel buraya. Görüşürüz. Alan alalım zaten dördüncü olunca kazanıyoruz.
Okey. Arkadaşlar görüşürüz. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.